2014 yılında karşımıza bambaşka bir Sonic evreni çıktı. Yeni karakter tasarımları, mizahi diyaloglar ve yepyeni bir dünya. Sonic Boom kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Ama sonra bir şeyler oldu ve dizi sessizce ortadan kayboldu. Peki ne oldu? Neden 3. sezon asla gelmedi? Sonic Boom neden iptal edildi? Hazırsanız bu soruların perde arkasına birlikte bakalım. Böyle bir projenin iptalinin belli başlı nedenleri var. O yüzden bu konuyu 3-4 ana başlık altında inceleyeceğiz. 1. Başarısız yayın stratejisi. Dizi Amerika'da Cartoon Network'te yayınlanmaya başladı. Ülkemizde de bildiğiniz üzere Minika Go'daydı. Ancak ilk sezondan sonra yayın saatleri sabahın körüne alındı. Dizinin hedef kitlesinin çocuklar olduğunu düşünürsek hiçbir çocuk okul saatinde ya da sabahın köründe kalkıp Sonic Boom'u izlemez. Ve sonra tamamen Boomerang kanalına taşındı. İzleyici bulmak daha da zor bir hale geldi. Diziyi sevenler ve Sonic fanları genelde YouTube veya internet üzerinden takip ediyordu diziyi. Ama televizyon reytingleri düşüktü. Bu da kanalın gözünde dizinin değerini düşürdü. Düşük reyting demek düşük reklam gelirleri ve düşük reklam gelirleri de düşük kazançlar demektir. Dizinin birinci sezonu ve ikinci sezonu arasında da bence göze çarpan bir animasyon farkı var. Mesela dizinin ilk fragmanında CGI kalitesi gerçekten harika gözüküyor. Ama ikinci sezonda bu kalitenin bayağı bir düştüğüne şahit oluyoruz. İkinci neden ticari başarısızlık. Sonic Boom sadece bir animasyon dizisi değildi. O aynı zamanda bir markanın yeniden doğuşuydu. Yeni Sonic oyunları, oyuncaklar, çizgi romanlar ve aklınıza gelebilecek her şey artık bu evrene bağlıydı. Ama özellikle Sonic Boom Rise of Lyric adlı oyun büyük bir hayal kırıklığıydı. Teknik hatalar, zayıf oynanış ve bug'larla doluydu. Bu yüzden de eleştirmenler tarafından yerden yere vuruldu ve Sonic tarihinin en kötü oyunlarından biri olarak tarihe geçti. Aslına bakarsanız ben bu oyunu seviyorum çünkü yapmaya çalıştığı şey gerçekten güzeldi. Sonic'e ayrı bir hava katmıştı. Ama bunlar oyunun kötü olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bunun sonucunda da doğal olarak satışlar beklentinin çok altına düştü. Hal böyle olunca Sega için bu evrene yatırım yapmak artık riskli hale geldi. Üçüncü, Sega'nın strateji değişikliği. 2017'den itibaren Sega artık rotayı değiştirdi. 2014'ten beri üzerine yoğunlaştığı Sonic Boom'u bıraktı ve Sonic Mania gibi klasik tarzlara geri dönüş yaptı. Hemen devamında Sonic Forces ile modern Sonic'i geri getirdi ve hayranların asıl sevdiği eski Sonic geri dönmüş oldu. Boom evreni ise artık rafa kaldırıldı. Artık Sega'nın ajandasında Sonic Boom için bir yer yoktu. Ha yeni çıkan modern Sonic oyunu çok iyi bir oyun muydu? Hayır. O da serinin en kötü oyunlarından birisiydi. Ancak Sonic Mania ile Sega güzel geri dönüşler almayı başardı. Hatta size enteresan bir bilgi. Sonic filminin çıkacağına dair ilk haberler 2014'te gelmişti. O zamanlar Sega durmadan Sonic Boom üzerine yoğunlaştığı için insanlar bu filmin Sonic Boom ile alakalı olabileceğini düşünüyorlardı.
Ancak film ta 2020'de vizyona girdi. Konusu açılmışken sizce bir Sonic Boom filmi nasıl olurdu? Sonic Boom Rise of Lyric oyunu için yapılmış bir live action tanıtım filmi var. Küçükken bunu Sonic Boom'un film fragmanı zannederdim. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Dördüncü neden: yapımcıların açıklamaları. Yapımcılardan direkt olarak işte biz Sonic Boom'u bu yüzden iptal ettik tarzında bir açıklama yok. Zaten öyle olsaydı direkt videonun başına bundan bahsederdim. Dizinin yapımcılarından biri 2020 yılında Twitter üzerinden yaptığı açıklamada 3. sezonun planlanmadığını ve dizinin sona erdiğini duyurdu. Aynı yıl Sega temsilcileri de Reddit üzerinden bu durumu doğruladı. Kısacası Sonic Boom resmen iptal edilmişti. Ancak Sonic'in resmi YouTube kanalının kapak fotoğrafında hala da Boom Sonic, Modern Sonic ve Klasik Sonic üçlüsü vardı. Bu da akıllara acaba Sonic Boom için hala bir umut var mı düşüncesini getiriyordu. Ancak yanlış hatırlamıyorsam 2022 yılında bu görsel kaldırıldı. Ve Boom Sonic tamamen hayatımızdan çıktı. Hatta kaldırıldığı zaman başımız sağ olsun diye bir video yayınlayıp Boom Sonic'in neden gittiğinden bahsedecektim. Ama nasip 3 sene sonrasına, yani bugüneymiş. Sonic Boom ara sıra kaldırılsa da hala da televizyonda yayınlanmaya devam ediyor. Netflix üzerinden de izlenilebiliyordu ancak 19 Aralık'ta Netflix Sonic Boom ve Sonic X'i kaldırdı. Peki Sonic Boom başarısız mıydı? Herkesin fikri farklı. Kimine göre serinin en komik ve en yaratıcı haliydi. Kimine göre ise sadece bir denemeden ibaretti. Ama bir gerçek var. Dizi bitti ama hayranları onu hala unutmadı. Türk hayranlar da buna dahil. Sonic Boom'a geri dönüş olur mu? Çok zor. Neredeyse imkansız. Ama bence hala anlatacak bir hikayeleri vardı. Özellikle Sonic Boom'un son bölümünde Eggman'in söylediği şu cümle
Şey, her zaman bir gelecek sezon vardır.
küçükken benim için 3. sezonun onayı gibi bir şeydi. Her neyse, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizce Sonic Boom devam etmeli miydi? Yorumlarda buluşalım. Katıl üyeliği alarak bizlere destek veren arkadaşlara da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.